Burada bir tane daha şok cihazı var arkadaşlar.
I got supplies.
Pepe, şok cihazın var mı yavrum?
Kişisel mi?
Evet.
Ben kişisel istemiyorum, şahsi. İhtiyacım yok şahsiye. Keskin nişancı susturucu isteyen var mı?
Yok.
Ya gelme buraya. Hayvan herif.
M4'ün var mı Murat?
Hayvan eti yemiş. Gelme gelme. Git buradan.
Murat.
Oha, canım nasıl gitti lan?
Ümit abi. Bir yayına baksana. Sesiniz nasıl geliyor?
Bakıyorum. Şu anda açıyorum.
Oğlum <laughs> normal konuşamıyorum artık. <laughs>
M4'ü nereye attıydın ya?
M4'ü işaretlemiştik.
Tamam tamam.
Dede.
Pepe!
Dede bot avlıyorum dede.
Ne yapıyorsun?
Bot bot.
Bok bu.
Bok bok.
Şu anda açıyorum. Murat senin sesinle benim sesim kısık. Mami'nin sesi Allah versin.
Çok mu yüksek?
Mami'nin sesi çok yüksek.
Apa!
Tamam kısayım biraz.
Dede.
Papa!
Dede.
Buraya niye geldin?
Bakak etrafa.
Dede bunlar lootluyor, biz futluyoruz.
Gel yavrum. Gel, korkma dedene gel. Gel lan.
<clears throat> Baba bana para ver. Baba bana para ver.
Bana para ver. Bana para ver.
Uzatılmış hızlı çekim isteyen var mı?
Ben. Atamıyorum.
Aldım. Yanıma aldım.
Ya ne diyeceğimi.
3x'e atıyorum.
Direkt yanıma al. <laughs>
Aziz'i üstüme aldım. Şimdi vuracağım ona.
Oğlum. 4 seviye çanta yapmaları lazım ya.
Var yapacaklardı bir ara.
Yetmiyor amına koyayım. <laughs>
Uğur Özel.
Vallahi yapmıyorlar. <laughs> Yetmiyor artık kanka.
Senin her zaman yetinemediğini bilirdim dede. Hep daha fazlasını istiyorsun. Hep daha fazlası.
Çözmüşsün dedeni papa.
Çözdüm. Ninem de öyle söylüyordu. Deden hep daha fazlasını ister.
Hadi ya gelin.
Senin kaç tane ninen var?
Dedeme sormak lazım.
Musa abi ne yapıyor?
Murat konuşsana ya. Sen hiç
Kanka
Konuşuyorum ya abi.
konuşmuyorsun.
bende
Hayır konuşmuyorsun abicim. Mami'nin sesi çok geliyor.
Nasıl konuşmuyorum?
Bekle bakıyorum.
İşte.
Bekle.
Mobilin sesini kıstım.
71 para var bende.
78 de bende var.
73 oldu. 74 oldu.
Aferin aferin.
Tamam kıstım.
Aziz arkadaki küçük evleri gezdin mi?
Evet.
Düzeldi mi?
3 seviye kask var, isteyen var mı?
Ümit abi bir kullansana sen.
Alırım. İşarette kanka.
Onun yanında, 9 milimin yanında.
Tamamdır. Tamamdır.
Murat.
<coughs>
Arabanız var mı lan?
Var var abi.
Dede sen unutmuşsundur araba kullanmayı. Gel kucağıma otur da götüreyim seni.
Murat koptu.
Murat!
Koyayım da Turat.
Murat! Nereyesin?
Ha buraya, ha buraya mısın uşağım la?
Uşağım.
Bir tane daha uzun uzatılmış hızlı çekim var. Alayım mı?
Al al.
İsteyen var mı?
Al yanına al. Lan 82 param oldu.
84'te de bende var.
Ama
Murat bir şey alacak mı?
Ümit abi.
Bakayım bir.
Ümit abi.
Bakayım bakayım.
Abi alacağınız parayı verinsenize.
Ümit abi.
Abi sizdeki paraları verin de şey yapak.
Abi o kaç para var? 34 para var.
Tamam işte ikimize iki tane fişek alıyoruz.
Tamam, tam yetiyor abi.
İki tane fişek alabiliyoruz.
Tam yetiyor.
Hadi gelin buraya.
84 bende var. 16 bana lazım.
Bende 84 var.
Boost must hiçbir şey yok bende ya.
16 da bana lazım.
Al. Al atıyorum.
Hadi gel gel. Murat ben sana veririm. 9 tane içecek var bende. Hadi gelsene.
Abi gelsene buraya işte. Şey var ya burada.
Mami neredesin Mami?
Marked a vehicle.
Yanındayım aha.
Ben şu kaskı alayım önce ya.
Gel gel ben götüreceğim seni gel.
Murat senin sesin çok şey geliyor, yavaş geliyor ona göre.
Haydi gidelim kanka.
Nasıl yavaş geliyor.
Çok kısık geliyor ama Mami ile
Pisik geliyor pisik.
Dur.
şeyin Aziz'in sesi maşallah.
Tamam onların sesi bayağı kısık.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Hayır abi.
Ses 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 ses.
Ses deneme, ses deneme, ses 1 2. Ses deneme. Ses 1 2. Seks 1 2.
Siz beni
Estağfirullah.
ne botları
Seks 1 2.
Aa burada şey varmış lan.
azalmış.
İndirim. Bana para ver. Bana para ver.
Alın. Atıyorum buraya. Murat nereye gitti?
Neredesin abi?
Burada arkanda. Ay. 50 para oldu.
Ver bakayım, ver ver. 16 para, 17, 18, 20, 30, 40 ver.
37 tane attım kanka.
Tamam. Uzatılmış hızlı çekim isteyen kimdi?
Ben.
Abo. Abi ya. Şurada hiç 8x'i alabileceğim para yok ya.
Lan sende bir tane daha mı fişek var? Mami?
Ha, attıydım ya orada eşek.
Eşek demeyeydim iyiydi ya.
<laughs> Kim sürüyor?
<laughs> Eşek demeyeydim iyiydi.
Kanka bu senin ikinci eşekliğin bugünkü, hatırlıyor musun? <laughs> İlkini.
<laughs>
Söz konusu fişek olunca hemen aklın kayıyor. <laughs>
Benim drop'tan Groza, MK, ondan sonra P90 çıkarsa Ümit abinin.
Aa, benimdir. P90 benim.
Ümit abinin.
P90 bir çıkarsa benim.
Yok. Ümit abinin yer parasını kullandım ya. 15 parasını, hatta 13 parasını kullandım.
Abi çünkü şöyle P90 çıkarsa benim. Çünkü ben şu an P90 kullanıyorum. Peynir 90'ı kullanıyorum. Şuraya gitsene.
Marked a location.
Atalım orada. Şuraya gider misiniz beyefendi?
Marked a location.
Tamam gidiyorum.
O beyefendi yukarıda ne geziyor?
Murat.
Murat gel Murat.
Loot yapıyorum lan.
Ya hak. Anam biri daha sıktı. Bir taraf seç hadi Aziz. O ben olayım.
Senden başka tarafım yok benim.
Her tarakta bir bezim var ama benden taraftasın hep. Şükürler olsun.
Aa drop atmış lan şuraya. Murat.
Nereye?
Marked a location.
Bak şurada önünde.
He lan daha yeni düşmüş.
Görmedim lan.
Marked an airdrop.
Görmedim lan ben onu.
Daha yeni düşmüş.
Nasıl görmedin?
Vallahi görmedim. Uy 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 uy.
AVM var mı lan?
Bunda yok ki.
Ne yok işte. AVM var mı? Harbiden P90 veya AVM var mıydı?
AMR var.
Yok gerek.
Al yanına al. Çıkarsa 20 mermimiz olur.
Aldım ben aldım.
Gel buraya. Gel.
Babana gel babana.
Emcesini sevdiğim gel buraya. Emcesini sevdiğim. Şu ilk düşen benim. Şu yani.
Benim.
Marked an airdrop.
Tabii benim kask yeleğim var. Kask yeleği alabilirsin.
Murat, <clears throat> Murat bunların sesini kıstığını emin misin abi sen?
Evet. Bayağı kısa.
<laughs>
Ya bak. Hayır abicim imkanı yok. Senin
Groza var. Ümit abi gel al. Groza var.
sesin kesik geliyor.
Mami P90 var. Mami.
Tamam alıyorum. Geliyorum.
Allah Allah. Bir dakika. Ümit abi konuş.
Benim sesim normal. Senin sesinle benim sesim kısık.
Abi şuraya şey atıyorum, bırakıyorum.
Bu adamların sesi yüksek abi. Ne yapayım şimdi bu adamlara? <laughs>
Ben bilmem.
<laughs>
Ben söylüyorum.
Mami her gün tereyağı yiyor. <laughs>
Aziz'in yediklerinin haddi hesabı yok.
Hadi gidiyorsak gidelim.
Aziz sen neler yiyorsun genelde?
Ne çıktı?
Kanka gel.
Abi P90 MK burada.
Murat. AMR'yi atsana bana.
MK14 var bunda.
Lan kullanıyorum ben.
<laughs> Bende de AMR var. Gel. Mermisini atacağım sana gel.
P90 var burada.
Hadi gidelim.
P90 almaz mı?
Aldım abi mermileriyle birlikte.
P90'ı Mami aldı. Lan kaç tane P90 çıktı?
Çift.
Benim ikinci silahım yok.
Bir tane.
Nasıl bir tane oğlum? İki tane. Yerde niye P90 var?
Lan o değil de 5 mermisi nerede bunun?
O bende önceden vardı ya.
I got supplies.
Ha.
Murat.
He,
Abi sen Groza'yı aldın mı?
5 mermisi yok.
Aldım.
nasıl 5 mermisi yok?
Vallahi sen kaç tane aldın?
Ne bileyim oğlum kaç tane attım.
Sende kaç tane var şu an?
Şarjörle birlikte 20.
Ha 20 mi? Tamam. Ben şuradan silahımı alacağım ya. UMP'yi.
Abi 8x lazım bana ya.
Gel sana bir tane vereyim.
Bana hep veriyorsun zaten, bir kere değil.
Ya, aklı hep şeyde ya. Orada.
Oğlum Türk milleti Osmanlı'nın yıkılmasının sebebi aklının çükünde olması.
Seviyor ya. Adam seviyor abi. Terbiyesiz herif ya.
Vereceksin mi bana? Hadi ver.
Bekle.
Attın mı?
Bekle kanka. Ne atacağım?
Araba araba.
8.
Marked a vehicle.
Yok ki.
Ha Murat senin araba mı?
Evet.
Sen Allah belanı vermesin seni.
<laughs>
Al, arkaya drop bastı.
Tamam.
Marked a location.
Beni almadın. Beni almadın.
Sen şimdi gel hadi gel tamam. Hadi koş biraz daha. Hadi gel gel. <laughs> Tamam gel gel.
Gel.
Gel gel.
Gelmiyorum ama. Yürü git.
Gel gel. Gel hadi gel. Gel lan gerizekalı gel.
Canı gitmiyor lan mal.
Biliyorum eşek.
Git ya.
Aziz birazdan yere fişek atacağım.
Kastı kastı kanka.
Bastı bastı.
Birazdan yere fişek atacağım.
Sana salak diyeceğim ondan sonra.
Sakın.
<laughs>
Sakın sakın ama sakın zannetme ki boş.
O.
İhtiyacı olan varsa
Oy benim var. Dur.
Ne ihtiyacım var amına koyayım? İki tane fişek aldın ya.
P90 var. Lan bırak onu.
Lan hadisenize oğlum.
Elimdekini.
Bırakamam. Lan sıkıştım buraya. <laughs> Alo. <laughs>
Şu evlere gideyim mi?
Oğlum zaten bir grup kaldı. Bir de biz.
Harbiden ha. Benim kilim yok.
Benim de iki bir tane var.
Benim de yok.
İki bot.
Hakkımı yemiş köpek.
Geziyorum o zaman arabayla.
Gez gez. Aa, çatla çatla.
Amına koyayım, öldük yine.
<laughs>
Bomba atacaklar.
Hayırlı olsun.
Bomba atacaklar.
Molotof attılar.
Help!
Hayır. Hayır.
Tepeyi baydım.
Hap
Şey şuradakini baydın mı?
Marked a location.
Şurayı baydım.
Bomba attı.
Watch out!
Evin içinde var.
Marked a location.
Evin içinde var. Arkadakine koştu.
Burada var burada.
Marked a location.
Murat koru. Cam basıyorum.
Helal.
Amına koyayım cana bak ya.
Tamam bırak bende orası.
Gidecek gidecek.
Lan sağdan sıkan var. Sağdan sıkan var.
İki kişi geldi lan bana.
Şu taraftan sıkan var.
Marked a location.
Oğlum çekmişler bunları.
Oo bunlar 2-2'ymiş.
Nasıl 2-2'ymiş lan?
İki kişi farklı kişi.
Burası bitti.
Aldınız mı? Şuradakini aldınız mı?
Orada abi şeyde.
Marked a location.
Buradakini.
Tam burası temiz temiz. Adamlar almış burayı.
Oğlum üstte bir tane adam vardı, onu aldım.
Abi sağdan sıkıyordu adamlar.
Yok yok.
Lan hayır.
Fişek mermisi aldın lan Mami.
Bunda AMR var. Bunda AMR var.
Şurada şurada.
Alacağım AMR'yi.
Bu tarafta.
Marked a location.
Kanka bunda.
Marked a location.
Oğlum.
Adam şuradan sıktı diyorum.
Oğlum tepedekini, çattakini aldın mı
Siz bunda diyorsunuz.
Marked a location.
çattakini?
Aldık diyoruz ya, çatı matı kalmadı ya.
Çatıdaki falan bitti abi bitti.
Buraya 8x attım.
<clears throat>
I got supplies.
Adamı göremedim ya. Sıktı gitti.
Son bir kişi.
Gelin lan AVM var bunda alın.
Marked an enemy's death crate.
Gerek var mı
Normalde bu iyi değil.
Oğlum alan alan alan.
bu saatten sonra?
Watch out!
Abi adam bu taraftaydı.
Al o zaman mermisini alın o zaman.
Kullanamamış lan adam.
Oğlum geliyorsunuz mu?
Şu fişeği atma be.
Yok ki bende fişek.
Lan fişek mermisi aldın gözümün önünde.
Yok lan, AVM mermisi aldım sadece.
Abi
AVM pardon.
Önünüzdeki evlere dikkat edin.
fişek mermisi vardı ya.
Önümüzdeki evde zaten. Yoktu kanka, olsaydı alırdı.
Göster lan.
Oğlum alan içindeymiş. Biz dışına çıkıyoruz.
Adam burada ama ha.
Nerede?
Aha.
Tamam orada olsun. Nerede?
Info at,
Burada burada burada.
Stay alert.
info. Info at. Bir işi bitirdik.
We're the best.
<laughs>
Hep loot yaptım. Hep loot yaptım.
Harbiden sonuna kadar loot yaptık ya.
Bütün droplara koşmaya niyetlendim.
Ben anlamadım ki hiçbir şey bu oyundan lan.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Hiç çatışmaya giremedik ki. Bir tane
Ama çatışmaya girmeden 4 kill aldım.
Hep Pepe yüzünden.
Ben de 3 kill aldım.
Ben çatışmaya girmeden hiç kill almadım.
Çatışmaya girip de hiç kill almadın. Aslında çatışmaya girdik. Son bir çatışmaydı.
Girmedim lan. Giremedim ki, adam izin vermedi. Baydı direkt amına koyayım.
<laughs>
Adam izin vermedi ki çatışmaya gireyim. Kalktığımda üçü de ölüydü.
Ay.
Ya.
Pepe.
Bebe.
Bana para ver. <clears throat>
Tavşan çavuş nerededir? Gel ha. Havuzat'ta düğün vardır. Gitmezsek çok ayıp olacak. Ben gelemem. Direkt sen zaten gelmiyorsun ha. Hadi gidin o zaman.
Küfürbaz Aydı'yı yapabiliyor musun lan?
Ha, bugün Pepe taklidi yaptım ya, boğazım ağrıyor.
Lan oğlum Küfürbaz Haydo aslında Küfürbaz Haydo'nun asıl kendisi o.
Yapamam.
Yapsana lan.
Lan benim küfrettiğim nerede görülmüş amına. Senin adın Küfürbaz Haydo değil mi?
İki tane şey yaptın amına koyayım, bu mu?
Ha?
Bu mu? Başka yok mu?
Lan var, hepsini ezbere biliyorum neredeyse ama boğazım ağrıyor ya valla. <coughs>
Ne oldu boğazına?
Mami ile çok tartıştık.
Mami gırtlağa kadar sokunca boğazı tahriş oldu.
Oğlum mal mısın lan sen? <laughs>
Parmağı parmağı. Parmağını parmağını.
Oğlum sen harbi malsın.
Parmağını parmağını soktu.
Lan adam yayında yayında.
Dede dede kusman için kusman için. Boşnaklar öyle kusuyormuş.
Oğlum dur. Evet, manyak.
Lan küfredeceğim olmayacak.
Benim de başımı yakacak.
Mami oturma organı ya.
Aa, bana göt dedi. Halbuki götün ta kendisiydi.
Benim sesimi kapatabilir misin Aziz? Aziz ve mümin kardeşim. Atlamayı düşünüyor musun?
Ve zındık kardeşlerim.
Pepe ve dedesi PUBG Keyfi. Harbiden yapmışlar. <laughs>
Bir grup hostu bulanıyor. Host deniyor. Host.
Gelen var mı buraya?
Ben görmüyorum abi.
Onlar hemşire seviyor.
Hı.
Ölüm candan.
Host kapaklar sizi.
Oğlum ben fişek bulamıyorum uzun zamandır ya.
Adam geldi. Vallahi adam geldi.
Nereye?
Yanımda ve silah yok.
İnşallah seni.
Ananı avradını. Bende silah yok.
Baba. Baba tava var.
Bende var da gelmiyorum.
I need a weapon.
Tava var.
Gördüm lan cidden.
Geldi mi lan adam?
Vallahi yanımdalar.
Yanında adam var ya.
Geliyorum da.
Bu göt boşuna <laughs> yemin etmez.
SKS var.
Help!
Aha.
Marked a location.
Silahın ucunu soktular Mami'ye.
Önünde çekti. Önünde çekti. 2 numara kim? 2 numaranın önünde çekti ya.
Ümit abinin yanında yani.
Göremedim ya.
Göremedin mi?
Son anda gördüm ya.
Adam şurada Ümit abi.
Marked a location.
Dede.
Bu kim?
Dede.
Oğlum şimdi tam Pepe oldum.
Help!
<laughs> Şimdi tam Pepe oldum.
Dede.
Siktir git.
Ay sizin sesinize tüküreyim var ya.
Dede bana.
Ümit abi sen de mi düştün?
Atayım ya.
Dede. Dede burada. Dede tam olarak burada.
Ümit abi sen de önüme
Kanka şurada adam.
Marked a location.
koşmuşsun ha.
Abi.
Ya abi bir dakika bir dur. Gözünü seveyim. Şunun sesleri.
Yedi biraz.
Dede. Dede buradalar.
Ben gördüm ben. Geri gel. Geri gel.
Dede. Dede kurtar beni. Dede buradalar.
<laughs>
Mami'yi pompaladılar.
Tepeye çıktım
<laughs>
Mami artık konuşamaz.
Attın mı?
Hayır, sesini kapattım.
<laughs>
Kulağımın içine etti oğlum ya.
Farkında değil salak ha. Lan burada ses var yanımda.
Salak senin dedendir.
ben. Bu adamlar mıydı?
Kanka. Dur. Skara alayım.
Oğlum ses kasmayı bıraktım artık. Bir ses geliyor da ayak sesi nereden geliyor? Mami'nin sesinden hiçbir yok. Yok.
Oğlum bu adamlar nerede lan?
Buradayım. Buradayım, buradayım, burada dede.
Buradayım be, buradayım.
Dede. Dede beni kucağına alıp gezdirir misin dede?
Gel.
Dede.
Gel evladım. Dedene gel.
Gel.
Aziz nerede bu adamlar lan?
Kanka hangarın oradaydı.
Hani?
Dede.
Vallahi bak şunun ucundaydı.
Marked a location.
<clears throat>
Dede amcamın yanına çıkıyorsun.
Yok.
Murat en arkada arkadaşını kaldırıyor. En arkada.
Abi arkadaşın şimdi 50 defa kaldırmıştır.
He.
Dede, dede ben geldim. Dede, torununa sahip çık dede.
Oğlum siktir git lan buradan. <laughs> İn lan aşağı. Öldüm kurtulamadık amına koyayım.
Aa, burada bir tane ayıcık var dede, korkutuyor beni zombi gibi.
Watch out!
Hayır.
Daha İşaretli.
Nereden sıkıyor kanka? Görüyor musun adamı?
Watch out!
Ben aşağı indim.
Aa, dede, bebenin pedini görüyorum.
<laughs>
Adamın var ya yayını kapatacak yeri yok.
Halil pet dedi değil mi? Murat şu petini değiştir diye amına koyayım.
Şerefsiz diye. Nereye gitti lan bu? Aha gördüm.
Watch out!
Kaç kişi lan bunlar?
Ne bileyim.
Abi Şenol'u çektin mi sen?
Biri mavi mumyalıydı.
Şenol'u çektin mi?
Şenol mu?
Ümit abi.
Şenol'a düştüm, Şenol.
Yok yok.
Aa Şenol.
<laughs>
Ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Hakkınızı helal edin.
Kanka bir de mumyalı vardı, dikkat et.
Tamam biliyorum.
Hadi gidelim dede.
Nerede kanka? Nerede baygın?
Şöyle
Murat.
Gidelim dede.
köşede.
İşaret at.
Watch out!
Neresi dede, göremiyorum.
Man bir sus. <laughs>
İleride kulübe var ya, kulübenin oradaydı.
Yukarı mı çıkmaya çalışmış?
Yukarı çıkacak biri.
Aa gördüm.
Şu araya girdi.
Marked a location.
Biri daha burada. Kanka diğer burada. Helal. Şenol Gaming GG.
Ya bıçaklasana ya. Bıçaklasana ya.
Oğlum diğer adamlar.
Bıçaklayamaz. Bıçaklayamaz.
Diğer adam o şeyde.
Bu ne lan? Yaklaşıyorum.
Çıkma çıkma çıkma. Paralar alayım önce.
Hep Ümit abi yüzüne öldüm ben.
Aynen öyle.
Arkandayım. Ha, mermim yokmuş.
Tövbe.
Dede. En son ninemin arkasına geçmiştin. Ne oldu?
Murat.
<laughs>
Canaz, Canaz.
Nerede kanka?
Şurada.
İki kişiydi ha, dikkat et.
Watch out!
Bir kişi değil.
Bir kişi, bir. Bir.
2 2 2.
Lan bir.
Yedi biraz.
İnatlaşıyor benimle ya.
Dedem yaşlıdır bebe. Göremiyor o.
Beni sok.
Hadi gidelim ya.
Marked a vehicle.
Ney?
Oğlum adamlar öldü. Neyin lootunu yapıyor?
Olmaz, beklerler yani.
Şerefsiz insan.
Yani şerefsizdir ha.
Şerefsizdir o.
<laughs>
Bak bugün ne oldu biliyor musun?
Evet.
Murat. Ümit abiyle ben adamlara Levent abiyle ben adamlara basıyoruz.
Adamlara bastık derken.
Adamlara rushlıyoruz, tamam mı?
<laughs>
Azize dedi ki Levent abi arkamı kolla dedi. Bir baktık ikimiz de düşmüşüz. Aziz orada bekliyor. Hiç sıkmıyor bilene. Mavi var ya şeydeki alışveriş yerindeki mavi ev.